Ты, как обычно, говоришь мне до свидания.
Farelerin ne kadar çevik olduğunu bilirsiniz. Kedilerle kapışmasını da bilirsiniz. Bugün programda fare konuk oluyor. Bir otoban faresi, otobanda bir fare sizlerle birlikte olacak. Genelde böyle derler. Otoban faresi derler bu otomobiller için. 106 GTI'ler için değil mi?
Evet.
Erdinç.
Evet.
Erdinç, programımıza hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Erdinç 17 yaşında bir arkadaşımız.
Evet.
Fakat modifiye tutkusu var. Aynı zamanda otomobil işiyle uğraşıyor babası. Doğru söylüyorum. Galeri işiyle uğraşıyorsunuz.
Evet. Erdinç Otomotiv.
Bir taraftan da otomobil satıyorlar. Satıyorlar ama bunların içerisinde modifiyeli otomobiller de var. İşte buna biz biraz daha değinmiş olacağız.
Evet.
Erdinç, bu arada öncelikle soralım. Nasıl gençlerin modifiye tutkusu etrafa bakarsan?
Gençlerin modifiye tutkusu
Satılıyor mu bu araçlar yoğun şekilde?
satılıyor yani. Neden satılmasın? Herkesin içinde bir gençlik var. Ya bu gençlik de böyle gördüğünüz gibi.
Sadece gençlere satılmıyor diyorsun. İçinde gençlik duygusu olan herkese mi satılıyor?
Tabii yaş fark etmiyor yani.
Senin modifiye tutkun nasıl? Bakış açın nasıl?
Benim modifiye tutkum işte böyle bir şey yani. Babama zorla aldırttırdım ama tabii almıyordu.
Bu diyorsun. Zorla mı aldın?
Zorla aldırttırdık.
Meslek galericilikse, baba da bu işi yapıyorsa ve bir oğlu varsa, oğlun da modifiye tutkusu varsa elbette ki modifiyeli otomobilleri satmak durumunda kalıyorsunuz.
Tabii tabii.
Doğal olarak. Peki Erdinç, otomobil kısa kısa tanıyalım istiyorum ben. Öncelikle görsel modifiye listesine değineceğiz. Listeye bir bakalım. Listeden sonra detaylara inelim hep birlikte, olur mu?
Tabii ki de.
Okey, önce listesi.
Мои желания не дают мне удержаться. За встречи взгляда мне искать скитаться. Так будет не всегда, закончится игра. Бежать, где свет огней, мечтою раствориться. Я просто промолчу, забыться. Где ты? Я бегу Тобою, где ты? Я бегу за тобою. Где ты? Я бегу за тобою, разрываясь мечтою, растворяюсь в ночи, не молчи.
Liste oldukça kabarık. Bu otomobilin en iddialı bölümü ise body kit'i. Body kit'i oluşturan elemanlar ise ön tampon, arka tampon, yan etekler. Evet. Ön tamponu görüyorsunuz. Son derece havalandırma özgürlüğü verilmiş. Havalandırma ızgaraları çok geniş. Derinlik açısı verilmiş bu alanlara. Bu ön tamponlar genelde bu otomobillere çok tercih ediliyor. İri kıyım bir ön tampon. Otomobili adeta ön taraftan biraz daha uzatmış. Nasıl durmuş sence?
Bence çok güzel durmuş.
Bu otomobilin en çok neresini beğeniyorsun?
Kapıların.
Neyini? Kapılarını.
Evet.
Evet, bu otomobilin kapıları da yukarı doğru açılıyor. Kanatlanıyor. Otomobilin yan tarafına geçtiğimizde, Erdinç böyle alayım seni. Yan tarafında marşpiyeller bir bütün halde. Baktığınız zaman parça parça değil, bir bütün halde. Arkadaki yan taraftaki dodiklerle birlikte bir bütün halde gözüküyor yan marşpiyeller. Senin hayalinde bir otomobil, sıfır bir otomobil olsa, yani daha doğrusu modifiye edilmemiş, nasıl yapardın? Bu senin bütün hayallerini kapsıyor mu?
Bu benim bütün hayallerimi kapsamıyor.
Ne isterdin mesela?
Ben böyle daha yırtıcı bir araba isterdim.
Daha değişik, daha yırtıcı.
Evet.
Bu tip kapılar aşağı doğru önce kapatılır, alınır, daha sonra içeriye doğru atılır. Otomobilin aynaları çok önemlidir. Bu otomobilde aynalar sonradan konumlandırılmış. Aynalar spor gözüksün diye, 106 ile biraz daha bütünleşsin diye. Yan taraftaki marşpiyel bütün halde dodiklerle birlikte birleştirilmiş. Arka tampona geçeceğiz ama yan tarafa gelmişken jantlar. Jantlar 17 inç.
Evet.
Ve genelde 5 kollu seçilen jantlar, burada ise çok farklı desen içeriyor bu jantlar.
Ahtapot.
Ne jant?
Ahtapot.
Ahtapot jant. Evet, gördüğünüz gibi ahtapot kanatları var jantların. Modifiyede de farklı isimlendirmeler var. Bu isimlendirmelerden biri de işte jantlarda ahtapot jantlar. Peki lastikler? Lastikler 205, 40, 17 şekilde sarmış.
17. Evet.
Yanaklarda gayet incelikte, yeterli incelikte.
Ты в два конца, в две планеты. Ты, где ты? Вдаль уносишься,
Kapılar otomatik açılıyor. Kapı kollarıyla açılabildiği gibi uzaktan kumandalı anahtarla da açılıyor kapılar. Öyle bir özelliğe sahip. Bu otomobil iki kapılı, dört kapılı değil iki kapılı spor versiyon. Bu yüzden genelde sınırlı kitlenin alacağı bir otomobil değil mi?
Evet, 106. Tabii yani 106 GTI zaten Antalya'da çok fazla yok.
Bu otomobil sürmek biraz da
Ayrıcalık istiyor.
ayrıcalık istiyor değil mi?
Evet.
Çünkü çok kıvrak, çevik bir otomobil. Bu yüzden de bunu sürerken de dikkatli olmak gerekiyor. İçinizdeki hız sınırında kendiniz mutlaka uygulamalısınız. Arka tarafına geldiğimizde iddialı bir arka tampon var. Gerçekten güzel. Geniş havalandırma ızgaraları var. Ve plaka alanı da hazır gördüğünüz gibi buraya sadeleştirilmiş plaka geliyor ve konuyor. Arkadaki bagaj kapısı gördüğünüz gibi iptal. Burada herhangi bir anahtarlık veya tutma yeri yok. İptal edilmiş. Ve farlar, arka stoplar da ledli seçilmiş. Mutlaka olması gereken bir modifiye ekipmandır stoplar. Mutlaka mutlaka oluşturulması gerekiyor. Belki silecekle ilgili bir çalışma daha yapılabilirdi buraya diye düşünüyoruz değil mi? Yani. Silecek daha spor farklı bir tarzda büründürülebilirdi. Ve spoiler. Spoiler çok iddialı tutulmamış bu otomobilde. Düşük çapta bir spoiler olmuş. Sence güçlü bir spoiler nasıl dururdu Erdinç?
Yani güçlü bir spoiler daha böyle büyük bir şeydi o da bu sade olsun diye böyle küçük bir şey yaptık.
Gerekli mi sence bu otomobil için güçlü bir spoiler? Büyük bir spoiler.
Yani gerekli aslında da görüntü amacından bu daha iyi olduğunu düşündük.
Evet. Bu otomobilin bütünüyle uyum sağlamış diyorsun. Evet, otomobilin diğer yan tarafına geldiğimizde bütün hatlar gördüğünüz gibi zengin gözüküyor. Yan sinyallerde iyileştirme yapılabilirdi. Bunlar küçük detaylar çünkü. Ve otomobilde cam filmleri var. Camlar koyu gördüğünüz gibi. Üst tarafta sunroof var. Spor anten değerlendirilebilirdi bu otomobil için. Belki bir balık sırtı arka tarafa değerlendirilebilirdi. Bunlar küçük detaylar ama önemli detaylar diyoruz.
Evet.
Peki otomobilin içerisinde ne var? Bu arada ön angel'larda söylemeden geçmeyelim. Ön farlarda da angel'lar var. Otomobilin içerisine geldiğimizde ise öncelikle spor koltuklar mutlaka çok önemli. Oturduğunuz zaman spor ruhu hissetmeniz gerekiyor. Bütün vücudunuzu o spor ruh sarması gerekiyor. Standart duruyor. Küçük eklentiler var. Vites topuzu, el freni tutamağı gibi, paspas gibi. Bunlar küçük eklentiler. Bunun dışında herhangi bir iyileştirme yapılmamış otomobilde. Otomobilin arka tarafındaki bakalım hemen.
Yan kapı kapatma.
Evet, yan kapı kapatmaları var iç tarafta. Onlar da detay olarak Erdinç söyledi. Başka bir şey var mı? Gözden kaçırdığımız Erdinç.
Başka bir şey yok.
Bunlar. Peki otomobilin işitsel modifiyesi nasıl? İşitseli var mı? Evet, sesi güzel, hızı güzel, bir fare gibi. Fareler ne kadar ses çıkartır? Onu da listeden sonra göreceğiz.
Где ты?
Где ты? Где ты? Где ты? Я бегу за тобою, разрываясь мечтою, растворяюсь в ночи, не молчи, вместе не встречать нам рассветы, в два конца, две планеты, вдаль уносишься ты, ты, где ты? Вдаль уносишься, вдаль уносишься.
Bu otomobil sessiz bir otomobil, sessiz bir fare. Fareler sadece tıkırtı çıkartır. Kediler de o tıkırtıya gider değil mi?
Evet.
Kokuya giderler. Otomobilin ses sistemi yok. Standart. Daha önce varmış fakat bunların hepsi kaldırılmış. Standart ses sistemine bırakılmış. Tabii ki otomobilin arka tarafı müsait yapılması için. Son derece müsait yapılabilir de.
Yapılabilir yani.
Senin hayalinde olan nedir? Nasıl bir ses sistemi?
Benim hayalimde olan şöyle bir mahalleye girdi mi kızların dönüp bakması yani.
Vay, işte Erdinç olaya bayan açısından bakıyor. Diyor ki onlar etkilemenin en büyük yolu ses diyorsun.
Evet.
Evet. Burada Erdinç modifiyenin farklı bir yönünü de ortaya çıkartıyor. Çünkü modifiye ilgi çeker, dikkat çeker. Ses bu dikkatin en büyük parçalarından bir tanesi. Desibeli yükseltti mi doğal olarak bütün bakışlar senin üzerinde olacak.
Yani.
Desibele gerek yok ki Erdinç. Sen böyle de bakılacak bir adamsın. Sonuçta yakışıklı bir insansın.
Sağ olasın.
Ses yok dedik. Peki motor sesi nasıl? Performans sesi nasıl derseniz önce sesi sonra ise performansı.
Растворяюсь в ночи, не молчи, вместе не встречать нам рассветы, в два конца, две планеты, вдаль уносишься ты, ты.
Sizce bu otomobil kaç HP? Nasıl bir güç verir? Bunu tahmin etmek çok zor değil. 106 GTI bilenler zaten GTI dediğimizde gücün biraz da ne kadar simgelendiğini herhalde algılayabilmişsinizdir. Güçlü bir otomobil normalde. 1.6 motor var bu aracın üzerinde. 1600 cc motor.
Evet.
1600 cc motor ne kadar güç veriyor?
Yaklaşık 126 beygir falan.
Мечтаю раствориться, я просто промолчу.
Peki neler yapılabilir Erdinç bu otomobilin motoruna daha yüksek veri almak için?
Ha, tek kelimeyle bir turbo yetiyor yani.
Bir turbo yetiyor. Chip tuning, turbo, hava filtresi bunlar zaten eklentileri.
Onlarla da daha güçlü bir şey olabilir de bence sadece turbo yeter.
Tabii turboyu taktın, otomobil canavar gibi de gidiyor.
Evet.
Fare gibi de kıvırtıyor. Yanlıyorsun gidiyorsun ama bunu nerede yapıyorsun?
Pistlerde.
Evet bak gördün mü? İşte Erdinç süpersin sen.
Pist istiyoruz.
Молчи, не молчи, вместе не встречать.
Hız yerine göre olması gerekiyor. Her yerde ve her zaman değil. Yerini bulduktan sonra neden olmasın?
Tabii yani özellikle insan hayatını ve kendi hayatını tehlikeye atmayacaksın.
Tabii ki de.
Pist yoksa mutlaka boş alanlarda ve insanların ve o çevrenin güvenliğini tehlikeye atmadan hız denemeleri yapılabilir.
Evet. Evet.
Peki arkadaşların, 17 yaşındasın, bir gençsin. Arkadaşların, çevren bu tip otomobilleri seviyorlar. Senin görüşün nedir? Arkadaşların, çevren nasıl Antalya'da modifiye sektörü, o insanların modifiye bakışı, araç kullanışı?
Şimdi hepsinin içinde bir gençlik var. Yani bu gençliği de durduramıyorsunuz. İlla ki herkes bir şeyler yapmak istiyor.
Otomobilin hareketli görüntülerini gerçek sahibine bırakıyoruz. Çünkü şu an bu otomobil bir emanet, yeni sahibini bekliyor. Bu yüzden de otomobili herhangi bir hareket yapmıyoruz. Çünkü emanet olduğu için artık yeni sahibine bırakacağız. O görsel şovu, hareket şovu yapacak. Otoban faresi. Bu arada baştaş performanstayız. Bu arada performansını ölçmek için ama öncelikle aracın verileriyle ilgili. 106 GTI'ler nasıl bir araç?
106 GTI'ler performans konusunda gençlerin en çok tercih ettiği araçlardan bir tanesi. Bunun da birçok sebebi var. Aracın kasasının hafif olması ve 120 beygirlik güç aracı birçok aracın önüne çıkartıyor.
Standart güç zaten 120.
Standart güç tabii ki standart gücü ama bu haliyle bile aracı birçok aracın önüne çıkartıyor.
Evet. Peki bu araca neler yapılabilir? Şu anki HP'si ne kadar? Onu ölçelim bir, daha sonra onlara değinelim bir. Evet, ölçüme geçelim.
Ölçelim, tekrar deneyelim.
Bakalım değerleri neymiş, orijinal değerleri.
Üye işlerimiz Baştaş Performans'ta gerçekleşen dyno testi sonuçlandı. Bu otomobilin orijinal HP'si 120 HP. Peki şu an orijinalini ne kadar koruyor?
Şu anda hala araç orijinalini koruyor. Şu anda aracımız 117.8 HP.
117.8.
.8 HP. Bu gayet iyi bir rakam. Aracın yaşı göz önünde bulundurulursa hala orijinal değerlerini araç koruyor. Gayet güzel. Aracın motor durumu, sağlık durumu gayet iyi.
Evet. 117. Yeterli mi?
Yeterli abi.
Yeterli. Erdinç yeterli diyor. Peki bu otomobile ne yapılabilir? Performans modifiyesi yaptırmak isteyenler de bilinçlensin. Neler uygulanabilir?
106 GT'de sınırsız diyebileceğimiz araçlar kategorisine giriyor. Aynı şekilde Honda'lar gibi, Honda Civic'ler gibi. Araç atmosferik olarak da yapılabilir, turbo olarak da yapılabilir. Atmosferik olarak 170'li beygirlere kadar çıkar ki bu da arabayı drag şampiyonu yapmaya yeter. Turbo olarak da Ankara'da birçok örneği var. Yakın bir zamanda kendimize de yapacağımız bir araç var turbo olarak. Aşağı yukarı 250 beygir civarında sağlıklı güçler alınabilir.
Tabii turbo eklediğinizde pistonlar falan değişmesi gerekiyor mu?
Tabii ki, tabii ki değişiyor. Pistonlar değişiyor, üst kapak işleniyor, manifoldu değişiyor, egzoz sistemi değişiyor. Epey maliyetli bir işlem yine de atmosferik olarak baktığımız zaman.
Evet. Zaten otomobilin yapısı hacmi küçük olduğu için çok da kıvrak bir otomobil.
Çok kıvrak bir otomobil. Yani genelde spor araçların güçleri ağırlığı bölü gücüdür. Yani HP olarak bulunur. Bu aracın kas ağırlığı 9 kilo civarında, güce böldüğünüz zaman kat sayısı epey yüksek diğer araçlara göre.
Evet. Yani performans olarak en sağlıklı neticeye verebilen otomobillerden bir tanesi.
Bir tanesi doğrudur, doğrudur.
Evet. Gençlerin de en çok tercih ettiği otomobillerden bir tanesi. Hem kıvraklığı hem çevikliği hem küçük yapılı olması, motorunun gücünün büyük olması, bunların hepsi etken.
Gücünün olması.
Ne diyorsun?
Ustamız daha güzel söyledi. Ben bir şey demiyorum artık. Yorum yok.
Bu otomobiller yeni sahibini bekliyor. Daha birçok galeride modifiyeli otomobiller var. Biz şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun diyelim. Ona da sizlere de kazasız cezasız günler dileyelim.
Sağ olun.
Sence bu otomobil 10 üzerinden kaç yıldız alır?
10 üzerinden 8.
8. Bakalım bu otomobil 10 üzerinden kaç yıldız almış? Görsel, işitsel ve performans modifiye listeleriyle birlikte işte yıldızları.
Где ты? Я бегу за тобою. Где ты? Я бегу за тобою, разрываясь мечтою, растворяюсь в ночи. Не молчи, вместе Не встречать нам рассветы в два конца, в две планеты. Вдаль уносишься ты, ты, где ты? Я бегу за тобой. Где ты? Где ты? Я бегу за тобой. Где ты? Где ты?